TAPUDA tarla yazıyor fakat üstünde ev var. Her şey tamam gibi görünüyor. Ama bu yasal mı? Ve daha önemlisi, böyle bir yer alınır mı?
Bu çok sık gelen bir soru. Kısaca söyleyeyim. Her tarla üstünde ev varsa bu yapı yasal değildir. Ama bazı istisnalar var. Eğer tarla küçük metrekare ise ve hiçbir imar hakkı yoksa yapı kaçaktır. Yıkım riski vardır. Elektrik su bağlanmaz. Ama tarla beş bin metrekareden büyükse, en az yirmi beş metre yola cephesi varsa ve bazı teknik şartları sağlıyorsa tarımsal amaçlı yapı izniyle ev yapılabilir. Yani mesele şu Melek. Tapuda ne yazdığı değil, imar planlarında ve köy uygulama yönetmeliklerinde ne yazdığıdır.
Demek ki sadece ev var demekle iş bitmiyor aslında. Araziye ev yapmak isteyenler önce araziyi değil şartlarını sorgulamalı. Sizce bu şartları sağlayan araziler az mı kaldı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım.